Bugünkü konumuz hasta hizmetleri. Arkadaşlar öncelikle bilgisayarda hasta kayıt ve hasta randevu programları ne demektir? Ne şekilde bir işlem görülür? Kısaca öncelikle onlara değinelim. Şimdi arkadaşlar bilgisayarda hasta kaydı biliyorsunuz bir hastaneye ilk defa gelen kişiler kişisel yolla başvuru da yapabilir ya da telefon yoluyla da başvuru yapabilir. Ee, yalnız burada şu noktada kişilerin bu işlemleri yapılırken hasta kabul ya da tıbbi sekreterlerin kişileri, hastaları doğru şekilde randevulandırılmalarını sağlanması, doğru şekilde faturalandırılmalarının sağlanması ve bu süre zarfında güler yüz, nezaketi eksik bırakmaması, hastaların doğru doktora görünmelerinin sağlanması ve ayrılırken hastaneden memnun bir şekilde ayrılmaları en büyük görevleri arasında yer almaktadır arkadaşlar. Peki hasta kaydı ne demektir arkadaşlar? Hasta kaydı hastaya ait tüm bilgilerin saklanması olarak ifade edilir. Ancak günümüzde teknolojinin gelişmesiyle beraber elektronik ortamda artık hasta kayıtları yapılabilmektedir. Peki elektronik hasta kaydı ne demektir? Hastaların doğumundan ölümüne kadar bütün kendilerine ait bilgilerin saklanması, depolanması işlemi demektir arkadaşlar. Peki elektronik ortamda hastaya ait hangi bilgiler saklanmaktadır? Baktığımız zaman arkadaşlar hastaların ayaktan yatarken tedavi öyküleri, alerji öyküleri, işlevsel tanıları, konsültasyon raporları, parantez içerisinde konsültasyon ne demektir buna değinelim arkadaşlar. Konsültasyon birden fazla doktorun hastaya koydukları teşhis olarak ifade edilmektedir. Bunlar dışında tedavi kayıtları, aşı öyküleri, çevre bilgileri, demografik bilgi dediğimiz olayımız var arkadaşlar. Demografik bilgi dediğimizde kimlik bilgisi olarak ifade edilmektedir. Bunlar dışında arkadaşlar hastaya ait yine fatura kayıtları, hastalığa özel işte diyabet, hipertansiyon gibi hastalıklarla ilgili tıbbi kayıtlar yine yer alan hasta kaydı ile ilgili elektronik ortamda saklanan bilgiler olarak ifade edilmektedir. Elektronik hasta kaydının peki faydaları nelerdir? Onlara değinelim. Faydaları olduğu kadar sakıncaları da vardır. Ancak biz öncelikle elektronik hasta kaydının faydalarına değinelim arkadaşlar. Bilgiye anında erişim sağlar, kolay okunabilir, rahat ve esnek kullanım sağlar, veri güvenliği sağlar, entegrasyonu birleştirir, entegrasyonu kolaylaştırır. Peki entegrasyon ne demektir arkadaşlar? İki farklı uygulamanın otomatik bir ortamda haberleşmesini sağlamak amacıyla yapılan yazılım eklentisi olarak ifade edilmektedir. Veri kalitesini sağlar arkadaşlar, verimlilik ve kalite sağlar şeklinde özetlememiz mümkündür. Peki arkadaşlar, sakıncaları nelerdir der isek, Bir kere bilgiler silinebilir hata yüzünden. Kayıtların çoğu silinebilir. Devre dışı kalabilir. Tabii ki belli bir eğitim gideri vardır ve bunun dışında personelin eğitim alması için zamana ihtiyaç duyulmaktadır. Bazen yazılım ihtiyaçları da cevap vermeyebilir. Bu noktalarda elektronik hasta kaydının sakıncaları arasındadır ki bunlar da tabii ki baktığımız zaman bir hastane için en büyük sakıncalar olarak ifade edilmektedir. Evet arkadaşlar, bir soruyla örnekleyelim. Aşağıdakilerden hangisi elektronik hasta kaydının faydalarındandır demiş. A. Donanım eğitim giderleri gerektirir. B. Personelin sistemi öğrenmesi için zamana ihtiyaç vardır. C. Verilerin birleştirilmesini kolaylaştırır. D. Yazılım ihtiyaçları cevap vermeyebilir. A, B ve D şıklarının tabii ki zararları yani sakıncaları olduğunu ifade etmek mümkündür elektronik hasta kaydında. Dolayısıyla arkadaşlar C şıkkı verilerin birleştirilmesini kolaylaştırır. Hasta kaydının faydaları olarak ifade edilmektedir.